Şimdi yukarıda bilgiler verilmiş. Bu bilgilerden hareketle Türk boylarının ve devletlerinin özelliklerinden hangilerine sahip oldukları soruluyor. Şimdi Türkler tarih boyunca boy ve devlet olarak varlıklarını sürdürmüş, birçok kültürle etkileşime girmişlerdir. Örneğin İskitler Bozkır'ın kuyumcuları olarak tanınmış. Hunlar da Avrupa'da yeni milletlerin ortaya çıkmasına neden olan kavimler göçünü başlatmışlardır. Avar Türkleri ise İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olarak bilinirken Türk boylarından olan Peçenekler Bizans ordusunda görev almışlardır. Şimdi bu bilgiden hareketle madencilikle uğraştık mı kardeşim? Kuyumcu olmuşuz, kuyumcu. Kuyumcu olanlar madenle uğraşmış olur arkadaş. Dolayısıyla burada İskitlerden dolayı dedik. Avrupa'nın etnik yapısını şekillendirdik mi? Baksana kavimler göçünün yeni milletler ortaya çıkmasına neden olan kavimler göçünü yaşatmışız. Bu da var. Başka devletlerde ücretli askerlik yaptık mı? Bazen oldu arkadaşlar. Şimdi Türklerde ücretli askerlik yok ama bir yere gidip ücretli asker olma Peçeneklerde var. Peçenekler Bizans ordusuna görev almışlar. Dolayısıyla 3. öncülde olduğu için cevabımız E şıkkı olacak. İfadeler verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz deniliyor. Şimdi Asya Hunlarının yıkılmasının ardından Türkler batıya doğru göç etmiş ve kavimler göçünü başlatmışlar. Bunun sonucunda Avrupa'da yeni milletler ortaya çıkmış. Türkler de yeni yerler ele geçirerek Avrupa Hun Devleti'ni kurmuşlardır. Avrupa Hunları da en güçlü dönemlerini Attila zamanında yaşamıştır. Avrupalılar Attila'yı Tanrı'nın kendilerini cezalandırmak üzere gönderdiğini düşünmüşler ve bu yüzden kendisine Tanrı'nın kamçısı demişlerdir. Buna karşın Almanların Nibelungen destanında ve daha birçok eserde Attila'nın iyiliksever, babacan ve yüksek vasıfta bir hükümdar olduğundan bahsedilmiştir. Bu ifadelere göre aşağıdakilerden hangilerine ulaşılamaz deniliyor arkadaşlar. Şimdi Türkler Avrupa'daki edebi eserleri konu olmuş mu? Evet, Nibelungen destanında yer almışız mesela. Bu var. Attila'nın varlığının Avrupalılar tarafından ilahi bir ikaz olarak yorumlandığı var mı? Evet, Tanrı'nın cezası olarak görmüşler Attila'yı. Dolayısıyla B şıkkına da ulaşırız. Ama Hun Türkleri Çin baskısından dolayı mı göç etti? Hiç bahsetti mi? Şimdi Asya Hunları yıkılıp batıya göç etti dediler ama Çin baskısı var mı yok mu bundan bahsetmedi. Dolayısıyla ulaşılamaz olan C şıkkı olacak arkadaşlar. Yani bunu bir belirtelim ama devam edelim. Avrupa'nın etnik yapısı değişmiş mi? Evet, yani zamanla Türklerin kavimler göçünü başlatmasıyla yeni milletler ortaya çıkmış dedi. Dolayısıyla etnik yapı değişti. Türkler fetih politikası yine izlemişler. Buna da ulaşılır. Yeni yerler ele geçirmişler. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Türgişlerle ilgili bilgi verilip hangisine kesinlikle sahip oldukları soruluyor arkadaşlar. Şimdi Türgişlere bir bakalım. 717 yılında Sulu Kağan öncülüğünde bağımsız olmuşlar. Yerleşik hayata geçen 2. Türk Devleti olmuşlar. Hükümdarlar adını para bastıran da ilk Türk topluluğu olmuşlar ve Maveraünnehir'i ele geçirmek isteyen Emevilere karşı mücadele etmişlerdir. Hatta Araplar Emevilere çok zahmet verdiği ve sıkıntı çektirdiği için Sulu Kağan'a çok zahmet çektiren anlamına gelen Ebu Müzahim demişlerdir. Böylece Sulu Kağan sayesinde Türkler Maveraünnehir'in Arap egemenliğine girmesini önlemişler. Şimdi bu bilgileri göz önünde bulundurduğumuzda ticari faaliyetlere öncülük etmişler mi? Ulaşamam ki bu bilgiye. Böyle bir bilgimiz yok. Arap ordularını en çok uğraştıran boy oldukları. Şimdi dikkat. Yine en ifadesi var. En, daha fazla dikkat ediyoruz. Bu yok arkadaşlar. Ya burada bir kıyas yok. Yani Türk işler diğer Türk boylarından daha çok yaptı falan deseydi en diyebilirdik, tamam mı? Türkler için en diyebilirdik. Maveraünnehir'in, İslamiyet'in Maveraünnehir'e yayılmasını engelledikleri. Evet, bunu burada söyledi zaten. Emevilerin o bölgeye girmek istemesine karşı çıkmışlar. Buna karşı mücadele etmişler. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 olan B şıkkı olacak. İslamiyet öncesi dönemde hüküm sürmüş olan Türk devlet ya da topluluklarının etkileşim kurduğu uygarlıklar arasında hangisinin yer aldığı söylenemez gibi bir ifade var. Şimdi dikkat. Türkler Çinlilerle sürekli mücadele halinde. İşte Köktürklerin Sasanilerle ittifak kurdukları, hatta kimi zaman Bizans'la beraber ittifak kurdukları. Daha sonra Roma ile yine Avrupa Hun Devleti'nden dolayı iletişimde olduklarını biliyoruz. Ama ilk çağ uygarlıklarından, özellikle Mezopotamya uygarlıklarından olan Babillerle bir etkileşimimiz söz konusu olamaz arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı olacak. Yukarıda ifadeler var Bulgarlarla ilgili. Buna göre hangi yorumlar yapılabilir diye soruluyor. Şimdi Büyük Bulgarya Devleti yıkıldıktan sonra Bulgarların bir bölümü Tuna boylarına yerleşmiş ve 679 yılında Tuna Bulgar Devleti'ni kurmuşlar. Tuna Bulgarları Boris Han zamanında Hristiyanlığı benimsemişler, Slavlaşma sürecine girmişler. İtil, Volga yani nehri boylarına yerleşen Bulgarlar ise burada 7. yüzyıl sonlarına doğru İtil Bulgar Devleti'ni kurmuşlar. Ayrıca İtil Bulgarları Müslüman tüccarlarla kurdukları ticari ilişkiler sırasında İslamiyet ile tanışmışlar ve 922 yılında İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Şimdi o zaman idari bölünmeler evet yaşamışlar arkadaşlar. Bunların maalesef idari bölünmeleri var. Farklı kültürlerin etkisi altına girmişler mi? Evet, bir kısmı Hristiyanlığı benimsemiş, bir kısmı Müslümanlığı benimsemiş. Dolayısıyla farklı bir kültürel dünyaya girmişler. Bütünüyle asimile olmuşlar mı? Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Bütünüyle tamamen dikkat edeceğiz. Burada bütün Bulgarlar asimile oldu demek çok iddialı bir cümle olur. Dolayısıyla ulaşabileceğimiz cevap 1 ve 2 yani C şıkkı olacak. Karadeniz'in kuzeyi ve Kafkas bölgesi arasında kurulan Hazarlar, Arap ülkelerinden kuzeye, Bizans'tan doğuya doğru uzanan ticaret yolları üzerinde yaşamışlar ve bu sayede zenginleşmişlerdir. Hükümdar ailesi Museviliği kabul etmiş fakat halk içinde Müslümanlar, Hristiyanlar, Şamanlar ve gök tanrı dinine inananlar bulunmuştur. Hatta Hazar mahkemelerinde her dine ait bir görevli ya da hakim bulunmuştur deniliyor. Şimdi barış ortamı var mı o zaman? Var. Çünkü her dine ait, her dine mensup kişinin bulunduğu ve hatta onların mahkemelerde bile temsil edildiği söyleniyor. O zaman dini hoşgörü de var. Kültürel etkileşim için uygun bir ortam mı? Evet, çünkü ne dedi? Arap ülkelerinden kuzeye, Bizans'tan doğuya doğru uzanan ticaret yolları üzerinde. Çok tanrılı inanç sistemi var mı? Bu bir dursun arkadaş. Dikkat. Coğrafyası refah seviyesinin yükselmesine neden olmuştur. Evet, çünkü çok ticaret yapılmıştır ve zenginleştikleri söyleniyor arkadaşlar. Bu sayede Devam edelim ama şuraya bakalım. Şimdi çok farklı dinler var ama çok tanrılı inanç mı bunlar? Hayır. Arkadaşlar çok tanrılı bir inanç sistemi yaygındır diyemeyiz. Çok farklı dinler var ama çok tanrılı bir inanç yok. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Biliyorsunuz tarihte neden sonuç ilişkisi var. Bu göz önünde hep bulundurulmalı. Burada da bir kavimler göçü öncesi ve sonrasında yaşanan bir domino etkisini gösteren bir görsel var. Şimdi bakalım bu neden sonuç ilişkisi göz önünde bulundurulduğunda Türklerin batıya doğru göç etmeleri sonucunda soru işaretiyle gösterilen şu alan arkadaşlar aşağıdakilerden hangileri getirilmesi gerekmektedir deniliyor. Şimdi kavimler göçünden sonra bir olay olmuş ve o olaydan sonra merkezi otorite bozulmuş. Merkezi otorite bozulunca da feodalite ortaya çıkmış ya da güç kazanmış. Şimdi dikkat edelim. Burada yeni bir çağ başladığı için mi merkezi otorite bozulur? Semavi dinler yani Hristiyanlık ya da İslamiyet ya da işte diğerleri ki bu dönemde İslam henüz gelmedi. Musevilik mi burada zarar gördü? Hayır. Bilimsel çalışmalar arttığı için mi merkezi otorite bozuldu? Hayır. Yeni kıtalar bulunduğu için mi? Hayır. Ama kavimler göçünden sonra Roma ikiye ayrılıyor. Roma doğu batı olarak ikiye ayrıldıktan sonra merkezi otorite bozuluyor ve feodalite ortaya çıkıyor arkadaş. Dolayısıyla burada alacağımız öncül, daha doğrusu şık E şıkkı olacak. Kavimler göçü ile ilgili bir sorumuz var. Devam ediyoruz hemen. Kavimler göçü sonucunda merkezi krallıklar zayıflamış, insanlar da kendilerini himaye edecek bir güce ihtiyaç duymuşlar. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulabilir diyor arkadaşlar. Merkezi krallıklar zayıflarsa Haçlı seferleri ortaya çıkar diyemeyiz. Ama insanlar da kendilerini himaye edecek bir gücü feodal beylerde bulmuşlar. Merkezi otorite bozulunca, krallıklar zayıflayınca derebeylik dediğimiz o güçlü surlarda, şatolarda yaşayan, halkı karın tokluğuna neredeyse çalıştıran bir rejim ortaya çıkacak. O da feodalite arkadaşlar. Ruhban sınıfı güç kaybetmedi, tam tersi kazandı. Meşruti yönetim henüz buralarda görülmeye başlanmadı. Bu Fransız İhtilali de daha çok arayacağımız bir şey. Yani 18. yüzyılın sonlarından ve 19. yüzyıla daha çok bakacağız. Akdeniz ticareti gelişme mi gösterdi dersek bu da hayır. Merkezi krallık bozuluyor. İnsanlar himaye edecek bir güce ihtiyaç duyuyor. Hadi bakalım ticaret mi gelişecek o zaman? Hayır. Dolayısıyla cevabımız burada feodalite yani B şıkkı olacak. Avrupa Hunları Doğu Roma yani Bizans ile bir antlaşma yapıyor. Margus Antlaşması. Bunun maddeleri aşağıda veriliyor arkadaşlar. Bu maddelerden hangilerinin Doğu Roma'nın diplomatik ilişkiler kurmasını önlemek için konulduğu söylenebilir diyor. Şimdi Doğu Roma İmparatorluğu'na bakalım birinci öncülde. Ülkesinden kaçan Hunlara sığınma hakkı vermeyecek. Daha önce sığınmış olanları da iade edecek. Ya bu farklı bir toplulukla diplomatik ilişkiye vurgu yapmıyor. Ama Doğu Roma İmparatorluğu Hunların savaş halinde olduğu kavimlerle ittifak yapmayacaktır diyor arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat. Yani başka toplulukla ittifak yapma diyor. Dolayısıyla diplomatik ilişki kurmasını önlemeye çalışıyor. İki taraf arasındaki ticari faaliyetler belirli sınır kasabalarında eşit şartlarda devam edecektir diyor. Bu diplomasiyle alakalı değil. Burada sadece diplomatik ilişki kurmasını önleyecek olan B'dir. Yani ikinci öncüldür. Sadece bu bilgiler diyor arkadaşlar. Şu an önceki bilgileri çok konuşturmanın yeri değil. Avrupa Hun Devleti'nin Ulduz döneminde Roma'ya karşı iki politikası varmış.
Birisi Doğu Roma, yani Bizans baskı altına tutulacak ve Batı Roma ile iyi ilişkiler geliştirilecekmiş. Atilla zamanında gelindiğinde ise Roma vergiye bağlanmış ama Doğu Roma ve Batı Roma üzerine de sefere çıkılmış. Şimdi Bizans'a karşı üstünlük var mı? Doğu Roma vergiye bağlanmış diyor. Vergiye bağladığınıza karşı üstünlük kurarsınız arkadaşlar. Batı Roma'nın ele geçirilmesinden vazgeçildi mi? Bilmiyoruz ki onu. Batı Roma üzerine de sefere çıkıldı deniliyor. 2'ye ulaşamam ben bu bilgiye göre. Hunların politikasında değişiklik var mı? Şimdi bakın ne diyor? İki politikası var. Doğu Roma, Bizans baskı altında, Batı Roma ile de iyi ilişkiler. Ama bir bakıyoruz Batı Roma'ya sefere çıkılmış. O zaman Hunların bazı politikalarında değişiklik var. Dolayısıyla cevabımız 1-3 olacak. Bu sorumuzla bu bölümü bitirdik. Yani ilk Türk dünyasına dair sorularımız sona erdi. Ama bölüm sonu tekrarımız var. Bu bölüm sonu tekrarı tam ÖSYM tarzı olacak soru tiplerimiz var. Hemen o videomuzu da izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.